Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. İkinci hutbemizde yol arkadaşlığından bahsedeceğiz. Geçen bir programda insan dostunun, yani arkadaşlığın kişi üzerindeki etkisinden bahsettik. Bazı insanlar seyretti, seyretmeyen, dinlemeyen çok sayıda insan var tabi. Aramızda da olabilir. O yüzden bu konuya farklı bir bakış açısıyla değineceğiz. Şimdi bir dünyada bir dost çevremiz var. Çok önemli bu ve bizim üzerimizde muazzam etkisi var. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki müminin müminin yüzüne bakması sevaptır, ibadettir. Şimdi bugün uzun süreden sonra bir araya gelmenin mutluluğu ve rahmeti içerisindeyiz. Şahsen ben onu görüyorum çünkü karşımda nurani yüzler görüyorum. Allah sizi daim etsin, var etsin. Ehli beyte komşu etsin. Hem dünyada hem ahirette inşallah. Dostların insan üzerinde muazzam bir etkisi var. Bununla ilgili Hazreti İsa'nın havarileri Hazreti İsa'ya soruyorlar. Men nucalis ya ruhallah. Kiminle oturalım? Ey Ruhi Kuds, ey Ruhullah. Buyurdu ki, Calisu men yuzekkirukumullah ru'yetuhu ve yezidu fi ilmikum mantikuhu ve yuraggibukum fil ahireti ameluhu. Muazzam bir belagat. Ehl-i Beyt imamlarımız böyle nurani sözler bırakmış insanlığa hidayet olacakları. Buyuruyor ki, baktığınız zaman size Allah'ı hatırlatacak. Onunla konuştuğunuz zaman ilminizi artıracak. Beraber olduğunuz zaman size ahireti arzu ettirecek insanlarla oturun. Bunlar işte. Bunlar bizim çevremiz olmalı. Bunun bizim dünyada amelimiz üzerinde, ilmimiz üzerinde, saadetimiz üzerinde muazzam bir etkisi var. Bir de ahiret dostu var. Ahirette insana kim dostluk edecek? Çünkü uzun bir sefer var. Müminlerin emiri İmam Ali birçok hadiste ve birçok şiirinde bunu ifade etmiştir.
Es-seferu ba'id, ba'id diye buyuruyor. Çok uzun bir sefer. Sefere hazırlan, azığını hazırla diye buyuruyor. Dolayısıyla o seferde her insan bir dosta sahip olacaktır. Bununla ilgili Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir rivayet nakledeceğim. An Alkamete ibn el-Husayn kal, Semi'tu Kays ibn Asim el-Munkari يقول قدمت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في وفد من جماعة من بني تميم فقال لي اغتسل بماء وسدر. Alkame'den, o da Kays'ten duymuş. Diyor ki Resulullah'a gittik, onun huzuruna. Ona ulaşmadan önce dostum dedi ki sedir suyuyla banyo edelim, yıkanalım, yıkandık. فَقَالَ لِي اغْتَسِلْ بِمَاءِ السَّدْرِ فَفَعَلْتُ ثُمَّ عُدْتُ اِلَيْهِ. Yıkandım ve onun yanına döndüm. وَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللّٰهِ عِزْنَا عِزَةَ نَنْتَفِعُ بِهَا. Resulullah'ın huzuruna geldim ve ona dedim ki, arz ettim ki bize fayda edecek bir vaazda bulunur musun ya Resulallah? Fekale sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ya Kays inne ma'al izzi züllen. Ey Kays, hiç unutma ki izzetle beraber zül de vardır. Ve inne ma'al hayati mevten. Ve şunu iyi bil ki hayatla beraber ölüm de vardır. Ve inne ma'ad dünya ahireh. Dünya ile beraber ahiret de vardır. Ve inne likulli şeyin hasiba. Her şeyin bir hesabı vardır. Ve ala kulli şeyin rakiba. Her şeyi takip eden ilah vardır. Ve inne likulli hasenetin sevaba. Hiç kuşkusuz ki her iyi amelin sevabı vardır. Ve likulli seyyiyetin ikaba. Her kötü amelin kötü bir karşılığı vardır. Ve inne likulli ecelin kitaba. Her ecelin bir kitabı vardır. Yani yazılmışlığı vardır. Ve innehu ya Kays, ey Kays, la bud leke min karin yudfen ma'ake ve huve hayyun. Ey Kays, hiç unutma ki öldüğün zaman seninle beraber defnedilecek canlı bir arkadaşın vardır, yol arkadaşın, dostun vardır.
Ve tudfenu ma'ahu ve ente meyyit. Sen de onunla ölü bir şekilde defnedileceksin. Fe in kâne kerîmen ekrameke. Eğer o dostun yanında defnedilen canlı dostun kerimse sana ikramda bulunacak. Allah cümlemize öyle bir dostu, kerim, halim, rahim bir dostu nasip eylesin inşallah. Ve in kâne leîmen eslemeke. Eğer aşağılık biri ise sana zarar verecektir. La yuhşaru illa ma'ake. O ancak seninle hesaba çekilecektir, haşredilecektir. Yani dirilecektir anlamına da gelir. Ve la tuhşaru illa ma'ahu. Sen de ancak onunla haşredileceksin, hesaba dirileceksin. Ve la tus'elu illa anhu. Sen ancak ondan mesul olacaksın. O dostundan sen ne olacaksın? Sorumlu olacaksın. Ve la tub'athu illa ma'ahu. Sen ancak onunla dirilip hesaba çekileceksin. فَلَا تَجْعَلْهُ اِلَّا صَالِحًا. O dostu kesinlikle illaki salih dostlardan eyle. Bakın demek senin elindeymiş onu salih veya talih eylemek. فَاِنَّهُ اِنْ كَانَ صَالِحًا لَمْ تَنْسَ تَأْنَسْ اِلَّا بِهِ. Eğer o salih biri ise ancak onunla teselli bulacaksın o mezarda. Ve in kâne fâhişen lâ testevhiş illa minhu. Eğer kötü biri ise ancak ondan korkacaksın. Ve huve ameluke. Neymiş? O senin amelindir diye buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en son. Demek ki amellerimizden oluşan bir şahsiyet var. Bu mana aleminde şu anda inşa edilmekte o dostumuzun. Biz inşa ediyoruz. Dostumuzu biz amellerle belirliyoruz. Ya iyi biri olur, kerim olur, bize faydası olur ya da talih yani kötü, seyyi biri olur ve mezarımıza geçtiğimiz zaman çok kötü bir çehre, suret, pis koku ile beraber o bizi sıkan mezara gelir ve der ki bana yer aç, yer aç. Beni sığmazken sana nasıl yer açayım o kötü halinle? Ve orada buna mezar, kabir azabı deniyor zaten. İşte amel sonucu o kabir azabı oluşmaktadır ve biz oluşturuyoruz. Allah bunu bize ceza olarak böyle kendi vermiyor. Biz getiriyoruz. Çünkü kural var, kaide var.
Daha sonra şöyle devam ediyor. Kâle Kays ya Resulallah lev nuzime hâze şi'r şi'ran le iftehartu bihi ala ma yeline minel Arab. Ey Resulullah, bu konuyla ilgili bir şiir var. Öyle bir şiir ki bütün Araplara iftihar edeceğimiz bir şiirdir. Fekâle reculun min ashabi yukal lehu salsal kad hadara fihi şey'un ya Resulallah fete'zenu li bi inşadih. Dedi ki ya Resulullah, bu şiiri okumama izin verir misin? Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Kâle na'am. Evet diye buyurdu. Şöyle bir şiir okudu, muazzam bir şiir bakın. Tahayyar karinen min fi'alike innema karinul feta fil kabri ma kana yef'alu fela bud lil insani min en yu'iddehu liyevmin yunadel mer'u fihi feyukbelu. Fe in kunte meşgulen bi şey'in fela tekun bigayrillezî yarda bihillahu teşgalu fema ya sahibul insana min ba'di mevtihi ve min kablihi illellezî kâne ya'melu elâ innemel insanu dayfun li ehlihi yuqimu kalilen indehum thumme yerhalu. Salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Fazla zamanımızı almamak için sadece şiirin son iki mısrasını alacağım ve paragrafını alacağım. Buyuruyor ki: Ele innemel insanu dayfun li ehlihi. Şüphesiz ki her insan kendi ailesi içerisinde bir misafirdir, dayf. Yuqimu kalilen indehum thumme yerhalu. Az bir süre o ailesinde kalır, misafir kalır, sonra gider ve hepimiz gideceğizdir. Bundan dolayı bu bilinçle amel etmemiz lazım. Nedir bu sorumluluk? İmam Hüseyin'i iyi tanıyalım. Bütün İslam dininin özeti, hedefinin özeti. Zulme karşı, zalime karşı direnç göstermek. Peki nasıl direnç? O direnci gösterecek bir kişiliği yapılandırmamızdır. O da bu mübarek aylarda amelle, tefekkürle, ihlasla, yakinle mümkündür. Akulu kavli hâzâ velhamdülillahi rabbil âlemin.